Merhaba arkadaşlar, ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Uyarı butonunu ve uyarı zilini de açıp güzel kanallardan haberdar olmayı unutmayalım. 6 Ağustos günlerden çarşamba 2022. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Şuradan gittiydik. Şimdi gidiyor. Gördüğünüz gibi ceviz ağaçları. Ceviz ağaçları arkadaşlar. Burası Kayseri'nin Bünyan ilçesi Gergeme Mahallesi. Gergeme Mahallesi'nde bir mahalleden geçiyoruz. Maşallah. Arkadaşlar kayısılara bak. Kayısılar o biçim. Şöyle evler. Ceviz ağacı. Karabaş. Hadi gidelim. Karabaş Bey de önde çekiyor şeyi. Yürü oğlum gel. Aleykümselam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarihi eserler. Şuralar şöyle. Evet. Traktör. Osmanlı'dan kalma. Korkma korkma, bir şey etmez. Aferin. Ceviz ağacı. Arkadaşlar akşam ezanını beraber dinleyelim. Hemen çevreyi gezelim. Maşallah.
Arkadaşlar, şu tarafta çocuk olduğu için yolumuzu şöyle birazcık değiştirdik. Çocuk var, çocuğa da ne diyelim işte. Arabayı değiştirdim. Gel, gel, gel. Evet. Caminin dibine çıktık. Caminin dibi. Aha. Arkadaşlar, azanı beraber dinledik. Hayırlı iyi günler.